Selam arkadaşlar. Demir bataklıktan çıkıyor. Bataklık biyomu şu haritada kahverengi gibi olan kısım oluyor. Demir bu kısımda oluyor. Bataklıkta biz şöyle bir mahzen bulacağız. Mezarlık. Zaten birkaç tane oluyor. Ama bu mahzeni açabilmek için önce bir anahtarımız olması lazım. Bu anahtarı kullanarak batık mezarlara giriyoruz. Bu batık mezarlarda kazma aracılığıyla şöyle demir hurdalar bulacağız. Onlar genelde kapıların önlerinde oluyor. Çamurlu hurda yığını. Bu hurda yığınlarını kazma yardımıyla teker teker kazacağız. Bu hurda yığınları, bu çamurlu hurda yığınları bize hurda metal verecek. Tabii ilerleyen aşamada bu hurda metalleri eriteceğiz. Ona da değineceğim. Hurda metalleri bir güzel kazalım. Evet, şu an 25 tane toplamışız hurda metal. Hurda demir, özür dilerim. Bu demiri toplayarak bir nevi bronz çağından demir çağına geçeceğiz. Buna emin olabilirsiniz. Bu oyun için demir kilit element diyebilirim. Dediğim gibi genelde böyle kapı girişlerinde oluyor. Burada demir sadece buradan bulunmuyor. Tabii tek bulunduğu yer bu çamurlu hurdalar değil. Ayrıca şöyle chestlerde de bulunuyor. Bu chestlerden zincir de çıkabiliyor. Bu chestlerin içinde hurda demir bulabiliyoruz. Bu mahzenlerde ayrıca kütle kemiğin haritada nerede olduğunu da öğrenebiliyoruz. Bu taşı bulduğumuz zaman ona tıkladığımızda kütle kemiğin yerini bize gösteriyor. Diğer boss'un. Şimdi hurda demirleri topladık. Eritme fırınlarımıza bu hurda demirlerimizi yerleştireceğiz. Her fırına bildiğiniz gibi 10'ar tane koyuluyor. Bunları eritilecek ve bize demir külçeleri verecek. Hadi bakalım. Erit bir an önce. Evet, demir külçelerimiz geldi. Bu demir külçesini aldığımız zaman hemen bize üretebileceğimiz malzemenin listesini sıra sıra vermeye başladı. Bunların içinde zırhlar, baltalar, kılıçlar gibi şeyler var. Şimdi bunları bir toplayalım. Sonra ocağa gidip neler öğrendiğimize bir bakacağız.
Evet, ocakta neler görüyoruz? Demir çiviler bu gemi için gerekli. Demir zırh, demir dizlikler. Ondan sonra demir başlı ok. Başka neler var? Savaş baltası, demir ategir. Evet, demir balta, demir savaş baltası, avcı yayı, demir miğfer, demir topuz ve en önemlisi demir kazma, demir kule kalkan, kadim kabuk mızrak. Bu öğrendiklerimizle çivilerle, evet, 100 tane çivi, 20 tane kadim kabuk ve kaliteli ahşap 50 tane olacak. 20 tane de geyik derisi ve gemimiz hazır. Bu geminin en çok sevdiğim özelliği hızlı olması ve üzerinde 2, 4, 6, 18 tane saklayabileceğimiz yerin olması. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı da sakın unutmayın. Görüşmek üzere.